Ölü doğan çocuklar konusu da insanların aklına takılıyor. Acaba namazı kılınır mı, kılınmaz mı? Ölü doğan bebeğin namazının kılınıp kılınmayacağına ilişkin dinleyicilerimizi nasıl bilgilendirebiliriz?
Bilinmesi gereken hususlar şudur ölü doğan bebekle ilgili. Çocuk doğarken eğer canlı doğmuşsa, bağırmış yahut hareket etmiş, canlı doğduğuna kanaat getirilmişse bu çocuk tıpkı büyük insanlara yapılan muamele gibi muamele görür. Canlı doğduktan sonra vefat etse cenazesi yıkanır, bir beze sarılır, namazı kılınır ve sonra defnedilir. Yeter ki canlı doğduğuna kanaat getirilsin. Hatta bunun ismi de konulur. Defni ismi konduktan sonra yapılır. İsmiyle defnedilir. Doğan çocuk ağlamamış, aksırmamış, esnememişse ölü doğduğuna kanaat getirilir. Yine bir isim verilir buna. Yine yıkanır, yine beze sarılır. Ama bu sefer namazı kılınmadan defnedilir. Ölü de olarak doğması sadece namazlardan mahrum bırakır. Diğer hususlar aynen icra edilir. Hatta düşük dahi böyle defnedilir diyor fıkıh kitaplarında. Ölü olarak doğan yahut düşen çocuğun yıkanıp beze sarılarak defin yapılması insanlığın kerameti içindir. İnsan oluşu onu öyle bir hizmete layık kılar. Çünkü insan küçük de olsa mükerremdir, hürmete layıktır. Burada antiparantez belki arz etmek lazım. Haksız olarak, yanlışlıkla değil, haksız olarak bile bile annesini babasını öldüren bir evladın da namazı kılınmaz. Kim olursa olsun, Müslüman gibi olsa da bunun namazı kılınmaz. İslam buna da cevaz vermemiş. Yani en büyük günahlardan saymış. Katil en büyük günah. Anne babaya isyan edip onları öldürmek Allah muhafaza günahların en zirvesi diyebiliriz.
Allah muhafaza buyursun diyoruz.